Çok tatlı yüzü. Yüzü çok güzel hayvan.
Oraya mı bağladılar onu?
He.
Bak nasıl bakıyor.
Ne kadar güzel yüzü var Adnan.
Şey minderleri almadınız mı ya?
Araba, hepsi burada mı yapacağız?
Burada mı oturacağız?
Nerede yapacağız?
O zaman arabayı getireyim.
Yukarıya çıkılacak dediler ya.
Burada kalacaksak
Tabii ya. Bir şey olursa burayı açarız.
Sedat bir şey ver ateş.
Hani şey nerede? Kilim?
Ya burası iyi ya. Buraya.
Ya şuraya, şuraya.
Gel buraya, buraya, buraya gel. Gel.
Aa mangalı falan bir indirin de ben bir bakayım yakma. Millet acıktı.